Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet dizisinin başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşça kalın arkadaşlar.